Ben sadece şunu söyleyeceğim. Dört yıllık milletvekilliğimiz boyunca Pötürgelilerin yüzünü kızartacak hiçbir şey yapmadık. Şunu bilin ki Darende'ye, Akçadağ'da, Doğanşehir'de, Darende'ye, Hekimana'da, Arapgire'de, Yeşilyurt'ta, Kale'de, Kuluncağ'da gittiğimiz her yerde bu Pötürgeli kardeşimizi hep böyle karşıladılar. Hep böyle karşıladılar. Çünkü Pötürge'nin insanı adil olur. Pötürge'nin insanı emanete ihanet etmez. Pötürge'nin insanı hep verir, almaz. Bu duygu ve düşüncelerle dört yıl boyunca hamdolsun Pötürge'nin de Doğan yolunda yüzünü kara çıkartmadık. Ve şunu söylüyorum, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde beş yüz elli milletvekilinin içerisinde en çok ziyaretçisi gelen bu Pötürgeli kardeşimizdi. Bu onur, bu şeref bana değil, Pötürgelilere ait. Değerli hemşehrilerim, yapılacak çok şey var. Yol, hastane, okul, sağlık, tarım, her şeyle. Ama bu ülkenin kaynakları kısıtlı. Çünkü niye? Bu ülkenin kaynakları yıllardır hep bir avuç mutlu azınlığa feda edilmiş. Bu ülkede her bir darbenin faturası elli katrilyon, yüz katrilyon lira olmuş. Çünkü bazen konuşuyoruz. Demokratikleşme, demokratikleşme. Demokratikleşme, demokratikleşme. Millet diyor ki doğru da bu ülkede garip var, kuraba var, ihtiyaç sahibi var, emeklinin maaşı var, işçinin maaşı var. Daha yapacak çok şey var diyorlar. Her şey bitti de demokrasi mi kaldı diyorlar. Evet, her şeyin başı demokrasi. Ekonomik olarak kalkınmamızın altındaki en büyük engel bu ülkede demokrasinin önüne vurulan prangalardır. Sadece şunu söyleyeceğim. iki bin sekizde Türkiye'de sizlerin helal oylarıyla iktidara gelmiş bir AK Parti'yi kapatma davası açtılar mı? Açtılar. Bu kapatma davasında AK Parti'ye bir şey oldu mu? Olmadı. Kime oldu? Bu millete oldu. Bir partinin kapatma davasının bu ülkeye faturası yirmi katrilyon lira oldu. yirmi katrilyon lira bu ülkenin bir yıllık yatırım bedeli. yirmi sekiz Şubat sürecini yaşadık. yirmi sekiz Şubat sürecinin bu ülkeye faturası yüz katrilyon lira. O zaman yüz katrilyon lira birilerine feda edilmediği takdirde Kubbe Dağı'na tünel de yapılır. Pötürge üniversitede yapılır. Her şey yapılır. Ama bu ülke petrol zengini, doğalgaz zengini bir ülke değil. Bu ülke milletten topladığı vergileri yine millete hizmete götürmeye çalışan bir ülke.
Ama ne yazık ki milletten topladıklarını hep bir avuç zengine yedirmişler. Çıkıp muhalefet diyor ki siz yandaşlarınızı kaydınız, siz yolsuzluk yaptınız. Ben onlara şöyle bir fıkrayla cevap vermek istiyorum. Nasrettin Hoca eve bir kilo ciğer almış gelmiş. Ciğeri buzdolabına koymuş. Hanım demiş, bunu yarın pişir de yiyelim demiş. O akşam da beyden önce misafirler gelmiş, o hanımefendi o ciğeri başkalarına yedirmiş. Akşam Nasrettin Hoca gelmiş. Hanım ciğeri yap demiş. Hanım demiş ki, ciğeri kedi götürdü demiş. Aha demiş, kedi götürdü, kedi yedi. Bakıyor kedi aynı kedi. Kedinin kendisi bir kilo geliyor zaten. Bir kilo ciğer nerede? Ciğer yok. Ya demiş hanım, bu ciğeri kedi yese bu kedi böyle olmaz. Öyle ya. Eğer bir kilo ciğer yiyen kedinin hali bir başka olur. Bunu yese yese başka birisi yemiştir. Bu ülkede AK Parti hükümetinde yolsuzluk olsa on üç bin kilometre duble yol yapılabilir mi? Her ile bir üniversite açılabilir mi? Yüzlerce adliye sarayı yapılabilir mi? Bu ülkedeki yeşil kartıma dahi eczaneden ilaç verilebilir mi? Verilmez. Bu ülkenin kaynakları bu millete verildi, bu millete verilmeye devam edecek. Ben inanıyorum ki Pötürge'mde, Doğan yolunda, Malatya'mın diğer ilçelerinde birliğimiz ve beraberliğimiz için, Türkiye'deki siyasi istikrarın devam etmesi için, dünyadaki ezilmişlerin, garibi kurabanın sesi olan Recep Tayyip Erdoğan'ın her yerde sesinin daha gür çıkması için AK Parti'nin altına mühür vuracaklardır. Ondan şüphemiz var mı? Ben şunu belirtiyorum. Bize oy vermeyen, M H P'ye oy veren, C H P'ye oy veren, Saadet Partisi'ne oy veren tüm kardeşlerime de saygı sunuyorum. Bunlar demokrasinin bir gereğidir. Ama ben inanıyorum ki C H P'ye de, M H P'ye de, Saadet Partisi'ne de ve diğer partilere de oy veren kardeşlerimize gidip bizim sekiz buçuk yılda bu ülke için yaptıklarımızı ve yapmaya çalıştıklarımızı anlattığımızda ben biliyorum ki onların gönlü de AK Parti'ye kayacaktır. Çünkü referandumda Malatya'da yüzde yetmiş beş buçuk aldık. Demek ki Malatya'da AK Parti'nin oyu her zaman yüzde yetmiş beş buçuk değil, yüzde sekseni bulacak konumdadır. O yüzden ne yapacağız? Biz burada ayrım yapmayacağız. Pötürge'nin Doğan yolu, Arguvanlı Akçadağ'la hep beraber, hep birlikte güçlü Türkiye kuracağız. Güçlü Malatya'yı kuracağız.